Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz Türkçe. Konu türkü tanıyalım. Aliş türküsünü göreceğiz. Türkçe beş kitabı sayfa iki yüz yirmi sekizde, yine beni takip edebilirsiniz. Türküyü dinleyelim. Evet sevgili çocuklar, Aliş türküsünün bir bölümünü dinlemiş olduk. Türkü tanıyalım. Türkü ne demektir? Türkü, Türk'e özgü, yani Türk'e ait anlamına gelen türkü sözcüğünden gelmektedir. Türkülerde aşk, ölüm, özlem, gurbet, kıtlık, yiğitlik, deprem, su baskını gibi bireysel ve toplumsal olayları, toplumun olaylar karşısındaki tepkisini, ortak sevinçlerini, acılarını yalın ve dokunaklı bir anlatımla dile getiren halk yazını türüdür.
Türkülerin öteki halk şiiri türlerinden özel kılan ayrı bir ezgisi vardır. Türkülerin ilkin kimin tarafından dile getirildiği belli değildir. Halkın ortak malı olmuş ürünlerdir. Her olay, her düşünce ya da duygu türkünün konusu olabilir. Türküler konularına göre doğa türküleri, aşk türküleri, askerlik türküleri, oyun türküleri ve başka diye adlandırılır. Türkülerimiz halkımızın yaşadığı gerçek olayları yansıtması yönünden önemlidir. Teşekkürler çocuklar.